Evet değerli arkadaşlarım, bir Top 11 videomuza da hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlerle şöyle genel olarak bu sezon ne yaptık, nereye kadar gelebildik, neler yaptık, nasıl maçlar oynadık ve özellikle beni aslında bu kadar kupa aldım ama belki oyunun başından beri ilk defa katıldığım Süper Lig'de aldığım kupanın kısa bir hikayesini de paylaşarak bu videomuzu müsaade ederseniz tamamlamak istiyorum değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar önce ligden başlayalım. Arkadaşlar gerçekten ligde çok zor rakiplerimiz oldu. Hemen gösteriyorum. Bu Portekizli arkadaş her kulvarda olduğu gibi ligde de şampiyonluğunu ilan etti. Bu videonun çıkışı ligin son günü de olabilir veya yeni sezonun ilk günü de olabilir. O yüzden dolayısıyla artık şampiyon ligimizde belli arkadaşlar. Kadrosuna baktığımız zaman arkadaşlar bu sizi yanıltmasın. Bu yedekler ve rezerv yanıltmasın. En az 8-9 tane 8 ve de 9 yıldızlı oyuncusuyla sezon öncesinde vedalaşmış. Yani bu takımın normal gücü 165-168 civarında arasında bir baremde oynarken sanıyorum büyük bir ihtimalle sezon öncesinde o da kendince bazı oyuncularını en az 8-9 tane çok çok yüksek, hepsi 9 yıldızlı olan oyuncularıyla vedalaşmış diyebilirim değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir rakipti ve dolayısıyla her kulvarda olduğu gibi burada da başarılı. İkinci sıradaki Şenol arkadaşımız benim gene arkadaş sistemde olan bir arkadaşımız. 151.9 gücünde. Kadrosuna baktığım zaman bu arkadaşımızın da kadrosu gerçekten çok çok güzel. Ağırlıkla 4-5-1 oynadı bu sezon ve başarılı sonuçlar aldı diyelim. Şimdi daha henüz tabii son maçlar oynanmadı ama bir altımızdaki takıma baktığım zaman ve gol averajına da baktığım zaman muhtemelen biz bu sezonu 3. şekilde kapatacağız diyorum. Yine bir alt takıma bakıyorum arkadaşlar. Bu da aynı şekilde İyi bir takımı var. İyi bir kadrosu var. Onun bir altına baktığım zaman yine arkadaşlar yine iyi takımlar, iyi kadrolar görüyorum. Dolayısıyla bir altına bakabiliriz. O da aynı şekilde. Yani bu sezon ligde güzel karşılaşmalar oynadık. Zevkli karşılaşmalar oynadık. Ligi de 3. sırada bitirdik diyelim. Şimdi hemen vakit kaybetmiyorum. Kupada ne yaptım? Arkadaşlar kupada maalesef çeyrek finale geldik. Ve yine Portekiz'de arkadaşla eşleştik. Gösteriyorum. Eşleştik. İlk maçı 1-0 kazandık ama tabii o ikinci maçta taktik değiştirdi. Biz onun taktiklerine cevap çok fazla veremedik. Bir 5-0'lık mağlubiyetle çeyrek finalde kupaya veda ettik. Esas benim için şu anda hikaye şurada başlıyor arkadaşlar. Gelelim Süper Lig'e. Arkadaşlar ben tabii Şampiyonlar Ligi'nde başladım. Dediğim gibi oyuna başladığımdan beri ilk defa Süper Lig'in bir yerinde bulundum. Önce gruplardan başlayalım arkadaşlar. Gene zor rakiplerle oynadık. Yine zor rakiplerle oynadık. Evet, benden bir level belki üstündüler ama zor karşılaşmalar oynadık. Bakın mesela şu karşılaşma, şu 4-3'lük Napoli maçı. Aslında bunları çekip koyabilirdim ama maalesef ki sizlerle paylaşamadım. Gerek zamansal açıdan, gerek o andaki imkan açısından bunları sizlerle paylaşma şansım olmadı değerli arkadaşlar. Şimdi geliyoruz hemen alt kısma. Birmingham maçları rahat geçti. Onun dışında gene bir Dinamo Kiev ve şurada 4-2'lik yine bir Napoli maçı. Dolayısıyla grubumuzu 6 puanla 3. sırada bitirdik. Aslında benim için belki bir şanstı arkadaşlar bu. Neden diyeceksiniz? Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde ilk ikiye kalıp devam etseydim kupanın Şampiyonlar Ligi'nin sonuna kadar devam edemeyebilirdim. Bu gösterdiğim rakipler haricinde çok çok gruplarda kuvvetli rakipler vardı. Ha ne oldu? O üçüncülük bize Süper Lig yolunu açtı. Ve Süper Lig yolunu açtıktan sonra ilk son 16'da rahat bir karşılaşma. 4-0 4-0'lık bir maç oynadık. Sonra bir Barcelona maçımız oldu. Evet, bir level üstündü ama kuvvetli bir rakipti. İlk maç 1-1, ikinci maç yine taktik savaşıyla yaptığımız hamlelerle 4-0 maçı kazandık. Sonra bir TN maçı oynadık yarı finalde arkadaşlar.
O da iyi bir rakipti. O da iyi bir rakipti. Ve beni zorladı. İlk maç 1-0, 0-0'la turu geçti. Şimdi geldik finale arkadaşlar. Bu takım aynı zamanda benim ligimde olan bir takım. Arkadaşlar kadrosunu görüyorsunuz. Güzel kadrosu var. Oyun tarzları önemli olduğu bir dönemde hepsi aşağı yukarı oyun tarzlarının hepsi de full. Şimdi benim için çok kıymetli arkadaşlar, çok kıymetli olan kısım Süper Lig'i almam idi. Çünkü şöyle göstereyim size. Hemen kulübe geliyorum. Bakın görüldüğü gibi arkadaşlar. Diğer kupalardan oldukça fazla elimizde var. Benim için çok kıymetli olan yıldız koyuyorum. Dediğim gibi oyuna ilk defa başladığım günden itibaren vurguluyorum bunu. İlk defa Süper Lig'de mücadele ettim. Elemelerden katıldım. Üçüncü olarak. Ama ilk defa aldığım bu kupa inanın diğerlerinden bence daha kıymetli oldu. Ve elhamdülillah ki bu sezonu da en azından bir kupayla dahi olsa kapama şansı, yani bir kupa cepte diyelim, garanti kapama şansını bana verdi değerli arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir final karşılaşması oynadık dedik. Hemen fikstüre geliyoruz. Oynadığımız karşılaşma. Tabii ben de oyundaydım. Bu arada dediğim gibi taraftar teşekkürde herhalde bir problem var. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Lütfen destek veren arkadaşlar da mazur görsünler. Şimdi arkadaşlar bakın 6. dakikada öne geçtik. Pardon, özür dilerim. 6. dakikada 1-0 yenik duruma düştük. Sonra 1-1'i yakaladık. Görüldüğü gibi. 2-1 öne geçtik. 3-2 mağlup duruma geldik. Tam şöyle maç gidiyor derken 61'de 3-3'ü yakaladık arkadaşlar. Ve normal süre böyle bittikten sonra arka arkaya attığımız 100, 110 ve 117. dakikalarda attığımız gol. Tabi bu arada bir taktik savaşı oldu aslında. Keşke bu maçı size çekme şansım olsaydı. Olmadı maalesef. Tabi ben taktik değiştirdim. Bazı sistemleri değiştirmek durumunda kaldım. Biraz oyunu kilitledik. Kitleyince rakibimizi 6-3'lük bir skorla geçerek ilk defa Süper Lig'e merhaba dedik ve Süper Lig kupasını da almış olduk arkadaşlar. Hemen gene kulübe dönüyorum.
Kulübe dönüyorum. Ve çok kıymetli olan şu kupa benim için gerçekten, diğerleri evet çok fazla aldık, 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 aldık ama gerçekten Süper Lig kupası benim için bu sezon kıymetli. Şimdi tabii bu video çıktığı zaman biz belki Süper Kupayı da oynamış olacağız ama muhtemelen diyorum, muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımlar biliyorsunuz her zaman daha avantajlıdır, daha öndedir. Söylemeye gerek yok. Rakibimiz ya Pedro olacak, bir level yüksek ama kuvvetli veya bildiğimiz Portekizli arkadaş olacak. Dolayısıyla tabii ki çıkacağız, mücadele edeceğiz. Ben Süper Lig'i aldıktan sonra, ilk defa aldıktan sonra gerçekten mutlu oldum. Süper Kupayı da olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. İnşallah daha sonra bununla ilgili sonucu da sizinle paylaşırım inşallah diyorum. Ama sonuç itibariyle çıkacağız, oynayacağız. Ama şuradaki benim için önemli olan hakikaten Süper Lig ilk defa orada bir kupanın olması beni mutlu etti arkadaşlar. Yani kısaca güzel bir sezon geçirdik. İyi bir sezon geçirdik. Güzel maçlar yaptık. Güzel sonuçlar aldık. Tabii gösteremediğim bu videoda çok fazla maç var. Dolayısıyla işi de uzatmak istemiyorum. Ama sonuçta güzel karşılaşmalar oldu diyorum değerli arkadaşlar. İnşallah taktik ve teknik videolarla ilgili de sorular geliyor. Devam ediyoruz yine taktik teknik videolara. İnşallah bir başka Top 11 videosunda da tekrar görüşmek üzere. Yeni sezonda da herkese başarılar diliyorum değerli arkadaşlar.